Merhabalar, yine bir otomotiv programına hoş geldiniz efendim.
Şebnem var ya, her bölümü Oktay şeyle açıyor. Merhabalar <laughs>
Evet,
Bu
diye açıyor.
sevmediniz mi?
arada ben bir şey öğrendim. Bu YouTube videolarını falan merhabayla açmamak lazımmış. Böyle tam action'la
Aa,
Evet. Tabii tabii.
açmak lazım.
merhaba, benim merhabalarım action'lı değil mi? Allah Allah, aşk olsun.
O alışkanlık haline getirmiş hep merhabalar diye aç.
Evet, merhabalar.
Bir de eller açık.
Gerçekten bak bir tane YouTuber,
Ama bu benim şeyim, Allah Allah. O gözlük takıyor, ben şey takıyorum.
Bak aksesuar da geldi. Alalım Oktay Bey.
Aksesuarımız da geldi.
Ha, nereye koyalım? Söyle, sağ
bir şey
Çekiyor musunuz bu
sol.
söyleyeceğim.
arada bunu?
Tamam, şu an kayıttayız ama siz bir açılışı ikinci açılış olarak devam etseniz de böyle bir
Kayıttayız. Olsun, bence de kalsın. Bir daha beğenmedi yönetmenimiz, bir daha
böyle aksiyonlu
Evet.
açılışı yapacağız.
tokatlar mokatlar, ne bileyim el hareketleri falan böyle.
O zaman ne diyeceğiz? Otomotiv programına hoş geldiniz ya falan diye, öyle mi?
Kayıtta.
Zaten kayıttayız o zaman, tamam.
Tamam.
İkinci açılış.
Hadi bir tane, hadi üçüncüyü yapalım.
Action.
Otomotiv programına hoş geldiniz. Yes.
Dedin, oraya döndün.
Ve döndüm. Hoş geldiniz tekrardan.
Bir şey diyeceğim. Biz neyi unutuyoruz bu programda biliyor musun?
Neyi unutuyoruz?
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın aşağıda. Evet lütfen.
Oktay da bizi uyarmıyor. Lütfen abone olun.
Evet lütfen.
Evet.
Ödül almak istiyoruz çünkü.
Konumuz ne?
Konumuz bugün ne acaba? Elektrikli araçların dünyadaki yeri ve Türkiye'ye olan etkisi.
Bak ödül de geldi.
Ödül de geldi.
Daha nice ödüllere inşallah.
Şimdi daha nice ödüllere inşallah.
Oktay'a teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bunu da şöyle koyalım.
Madem anlatalım o zaman ödül ne için geldiğini.
Evet, bizim Bein Sports'ta yaptığımız programa ödül verdiler. Sağ olsunlar Mersin'de. Jüriye de teşekkür ediyoruz. Bin Garaja verilen bir ödül bu.
Evet, tebrik ederim.
Evet, otomotiv ve motor sporları programı anlamında yılın en iyi televizyon programı seçildi.
Gerçekten güzel bir program, hak ettiniz bence. Ben de katıldığım için söylüyorum diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, sen de direksiyon sallamıştın.
Ben de direksiyon sallamıştım. Ama inşallah bize de bir ödül layık görürler ileriki zamanlarda.
Evet.
Daha çok video çekeceğiz. Daha yolun başındayız tabii ki. Şimdi elektrikli araçların dünyadaki yeri. Ben biraz araştırdım.
Hı hı.
Google'ladım. Alman sayfalarına da girdim.
Hazreti Google'a baktın yani.
Tabii ki bakmadan olmaz. Ama tabii her şey orada doğru olmayabiliyor ya da çok eski veriler olabiliyor.
Her şeye cevap verir.
Almanca'da ADAC diyoruz. Ben de oraya üyeyim. Bir araç servis ve araç sigorta servis kurumu ve onun sayfasına baktım.
Sigortası. Hı hı.
Şimdi onlar bir 99 modele odaklanmışlar bu elektrikli araçların. Ve fiyatlara bir baktık. 22 bin eurodan başlayarak 100 bin euroları geçiyor tabii.
Geçiyor.
Ama 100 bin euro civarında genelde. Ama biz çok üst segment, çok lükslere gidersek tabii 300-400 bin euroları da bulabiliyor. Yani fiyat aralığını göstermek istedim elektrikli araçlarda. Şimdi Çin pazarı Çok acayip değişik markalarla geliyor.
Hı hı.
Markaları söyleyeyim mi?
Geldiği gibi bir de piyasayı da ele geçirmek üzereler.
Özellikle Avrupa, dünyayı zaten ama bir de Avrupa pazarını özellikle ele geçirmeye başlıyorlar.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani Amerika ve Japonya'nın o önceden hakim olduğu o liderliği eline geçirmiş durumda şu anda.
Evet, Çin bayağı ama çok markaları var.
50'ye yakın benim bildiğim, belki de daha fazla, yanılmayayım, modeli var ve yavaş yavaş Türkiye'ye bu geliyor.
Ha. Oo, o kadar modeli varmış.
Ama son çıkan tebliğle bir bölüm öncesinde biliyorsun seninle bahsetmiştik.
Şimdi
O tebliğle ilgili şimdi hükümet bazında bir çalışma var. O tebligata göre Çin'den gelecek otomobillerin bir anlamda önü kesildi.
hmm,
Biraz da hani Türkiye'de TOGG'un üretimiyle alakalı oraya biraz yönelelim diye.
evet. Türk, evet, TOGG'a da geleceğiz çünkü en çok satılan TOGG olmuş geçen sene.
Aynen. Markalar dedin.
Markalar, değişik markalar. Airways, BYD, Hi-Fi, Hi-Fi diye mi okunuyor?
Evet, geldi. Hı hı.
Hi-Fi mi? Hi-Fi, MG, Lynk & Co, Nio, Ora, Xpeng, Peng Peng, Peng Peng falan <laughs> ya da mesela Zeekr mesela gibi elektrikli araç markaları fazlasıyla Avrupa pazarına geliyor.
Var da var. Tabii tabii.
Bu siteye baktım, bir de başka bir site daha var. Autobild.de, o da Almanya'da büyük bir, çok bilinen bir araba dergisi. O da mesela Çin hızlısıyla, eğer fazlasıyla geliyor. Ve elektrikli araçların genel anlamda dünyada da çok revaçta olduğunu söylüyor. Ona sonra ama geleceğim.
Hı hı.
Şimdi biz geçen hafta ne konuşmuştuk? Elektrikli araç alırken biz önce bir şey sormamız lazım. Bu ikinci araban mı olacak? Yani sadece şehir içi mi?
Evet, konuşmuştuk seninle.
Ya uzun yol araç mı olacak? <clears throat> Çünkü uzun yol olursa bu sefer batarya büyük olması gerekiyor. Batarya büyük olunca bu sefer de daha pahalanıyor ve araç pahalanıyor. Çünkü genelde aküye çok para veriliyor. Öyle değil mi?
Yani öyle diyebiliriz.
Öyle diyebilir miyiz?
Tabii diyebiliriz. Ama teknolojik anlamda, yazılım anlamında, işte kullanılan malzeme anlamında da ki Çin daha çok geri dönüşüm, Güney Kore, Çin ve Japonya geri dönüşüme yatkın, özellikle iç donanımda malzemeler kullanmaya başladı artık.
O ayrı. Değil mi?
Bu da çok önemli.
Hmm.
O geri dönüş mesela yan, senle Ioniq 6'yı mesela inceleyeceğiz.
Evet, inceleyeceğiz bugün, evet.
Ön konsolu ve yan koltuk içlerindeki malzeme konulan yerleri mesela geri dönüşümden yani şeffaf yapmış.
Ha, onlar da pahalı.
Bu malzemeler hem aracı hafifletiyor. Hani akü ya, yani bizim deyimimizde bataryanın daha az tüketilmesi anlamında arabanın da hafif olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Hafifletmek için de bu malzemeler kullanılıyor.
Bu malzeme kullanılıyor. Bu sefer bir çevreci.
Ya çevreci tamamen.
Fakat şimdi şöyle bir şey var. Diyelim aküye en çok para ödeniyor diyor. Yani akü büyürse araba da ağırlaşıyor. O da iyi bir şey değil.
Evet.
Biz hafif istiyoruz ama bir taraftan da Akülerin de uzun dayanıklı olmasını da istiyoruz. Yani aslında burada biz neye en çok para ödüyoruz? Yine akü mü? Yine akü ve tabii ki sistem. Ben şimdi üst segmentlerden bahsetmiyorum. Üst segmentler yani alt segmentlerde diyelim şehir içinde bir alışveriş için lazım olan bir araba, küçük bir araba yeterli.
Evet.
Aküsü de küçük olsun.
Tabii ki yeterli.
O zaman da yani 22 bin euroya bir araç bulunur.
Bulunur. Tabii daha ucuzları da var.
Daha ucuzu da var mıdır?
Yani mesela Citroen'in Ami diye çıkardığı modeli var.
Hmm.
Onun bir üst modeli var. Bunlar şehir içinde çok küçük yerlere park edebileceğimiz minik minik arabalar. İki kişi yan yana.
Ha, minik minik araçlar.
Onları mesela ucuza da alınabilir.
Ha, öyle araçları görüyoruz arada bir.
Bence mesela İstanbul'da şehir içinde araba kullanmak istiyorsak o alınmalı.
Bir de her yerden geçebilirsin. En kolay her yerden girersin.
Dikine bile park edersin.
<laughs> Evet, her yere park edersin. Bence de çok iyi.
Ben biraz önce mesela şu anda Fenerbahçe'deyiz. Neredeyiz?
Sole Mio'dayız.
Sole Mio'dayız.
Sole Mio, evet.
Onun önünde arkadaşlar yer ayırmasa Fenerbahçe'de dön dön dur yer bulamadım mesela. Ama Ami veya o tür bir elektrikli otomobil olsa küçücük motosiklet gibi park et hop ya dikine bile girebilirsin yani.
Evet. Her yere gir. Evet. Doğru. O açıdan o güzel.
Şehir içinde.
Ama bir şey söyleyeceğim bununla ilgili. Şimdi benim babamın arabasına alışmıştım bir zamanlar. Biraz geniş olunca arabayı ona göre park ediyordum. Sonra bana Fiat 500'ü vermişlerdi. Bir baktım park edemedim. En basit araba, küçücük arabayla park edemedim. Çünkü ben büyüğüne alıştım ya. <laughs> Şimdi küçükle böyle Allah Allah diyorum. O zorlandım. Çok enteresan. Hani neye alıştıysanız ona öyle gidiyor.
Aynen.
Biraz alışmak gerekiyor. Arabanızla da bütünleşiyorsunuz. Nasıl mesela bir hayvanınız olduğu zaman bir köpeğiniz ya da kedinizle bütünleşiyorsunuz. Arabanızla da bütünleşiyorsunuz.
Davranışlarını değil mi? Ama otomobillerin de davranışları var. Her otomobilin mesela çizgileri var. O çizgiye alıştığın zaman sen şimdi büyük arabaya alışmışsın. Bir anda küçük gelince park ederken korkmuşsundur.
Evet.
Çünkü o çizgilere alışkın değilsin.
Evet.
O çok önemli.
Evet. Yani biz de aslında onlara benziyoruz. Onları bize benzetemiyoruz ama biz onlara benziyoruz. <laughs> Arabamıza uyum sağlıyoruz.
Evet, uyum sağlıyoruz diyelim. <laughs>
Bir de bu şarj istasyonları ile ilgili, bu yine ADAC'ye geçeceğim. E-şarj istasyonları var. Mesela oraya üye olduğunuz zaman, yani ben şimdi sadece bununla ilgili okuduğum için muhakkak başka sigorta firmaları da vardır böyle avantaj sağlayan. Mesela e-şarj, oraya üye olduğunuz zaman 17 ülkede 500 bin şarj istasyonu varmış ve o ADAC e-şarjda şarj edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani oraya üye olunca daha kolay.
Tabii tabii.
Yani kolaylık sağlıyorlar.
Aynen öyle.
Mesela 500 bin ne demek şarj? Yani 17 Avrupa'da 17 ülkede onunla
Abi bir de şöyle düşünmek lazım. Biz mesela bugün günlerden salı, 3 gün sonra o rakam değişecek. Çünkü her gün firmaların sayısı arttıkça yani bu Avrupa'da da Türkiye'de her gün bir iki tane istasyon kuruluyor.
değişiyor, doğru. Evet.
Yani aslında rakamlar da doğru değil.
Rakamlar da doğru değil. Şimdi ya 500 bin üzeri diyorum, kim bilir 600-700 olmuştur.
Yani Şubat'ta belki diyeceksin ki 1 milyon oldu.
Bilemeyeceğim şimdi. Ha, belki de öyle olabilir. Şimdi üst sınıf modellerine bir gidelim. Çünkü insanlar biraz meraklıyız üst sınıf modellerine. Şimdi fiyatlarını merak ediyoruz bu üst sınıf. Biz 100 bin dedik ya, ama bu 400'e de gidebiliyor. Mesela BMW i7 115 bin Euro'dan başlıyor.
Hı hı.
115 başlıyor tabii ki onun teferruatları eğer daha farklı şeyler isterseniz.
Ama bu tabii Avrupa'daki rakamlar.
Bu Avrupa'daki rakam ama Türkiye rakamları değil.
Bize geldiği zaman tabii bize geldiği zaman ÖTV vergiler üst üste bindiği zaman o rakam başka bir hal alıyor.
Buradaki vergileri hiç, evet. Biz evet Almanya'dakileri yani ancak şöyle ben alabiliyorum Almanya'dan. Buraya getirebiliyorum, bir hakkım var. <laughs> Ama yapmadım, hiç hakkımı kullanmadım.
Kullan bence.
Neyse. <laughs> Mercedes evet EQS güncel olmuyor makam.
Yani o zaman da rakamlar da işte güncel olmuyor bak. Olmuyor.
Şu anki aşağı yukarı diyelim. EQS 109 bin lira, yani 110 bin lira civarı. Porsche Taycan 200 bin euro civarı ve Rolls-Royce Spectre'a gelelim 389 bin euro. Tabii Türkiye gelirse Allah pahalı.
Almanya şartlarında peki pahalı mı?
Yine Almanya'da pahalı.
Orada da
Yani bence pahalı. Almanya'da eskisi gibi ekonomi eskisi gibi değil. Yani orada da enflasyon var. Buradası kadar değil tabii ki.
yani tabii bunlara burada %80 ÖTV uygulandığı için kademeli.
Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben Alman arabalarını ilk burada görüyorum. Sonra Almanya'da görüyorum. Türkler çünkü çok daha meraklılar Türkiye'de. Bir bakıyorum bu araba Almanya'da çıkmış mı? Arabada ben ancak bir sene sonra görüyorum artık yollar. Çünkü ucuzlamış oluyor ya, Almanlar biraz ucuzlamış haliyle alıyor herhalde, bekliyorlar.
Tabii bir bekliyorlar. Bir de bizim kadar bence yani çok bilmiyorum ama hani belli bir kilometreye gelince biz yeniliyoruz.
<laughs>
Onlar pek yenilemiyorlar diye düşünüyorum. Ekonomik düşündükleri için.
Aa, onlar sadık kalıyorlar. Çok sadıklar.
Evet.
Burada yenisi çıktı mı hani yeni model.
Hemen değiştir yani cep telefonu değiştir.
Hani telefonda da öyle.
Cep telefonu değiştirir gibi.
Bana da birisi demişti hatta, sen hala bu telefonu mu kullanıyorsun? Yenisi çıktı. E tamam yenisi çıktı. Ben de diyorum ki 2-3 sonraki modeli bekliyorum ben de dedim. Allah Allah yani size ne sana ne?
Atlayarak git.
Evet ben atlıyorum.
Birer model atlayarak git.
<laughs> Şimdi büyük batarya her şey değil, demek değil aslında uzun yol için. Bir de o da var. Çünkü elektromotorun elektrik tüketimi de önemli.
Tabii tabii. Her arabaya göre değişiyor bu arada.
Değişiyor. En idareli kullanan, elektriğini kullanan Hyundai Ioniq 6'ymış.
Ioniq 5 6.
5 onu bilemiyorum. 6'yı söylemiş, yazmışlar. Onu da bugün bakacağız. En idareli o kullanıyormuş.
Evet. Yani tabii burada o motorun teknolojisiyle alakalı.
Yani hı hı.
Siz 110 kilometreden sonra benzinli arabalar gibi düşünelim.
Hı
Yani içten yanmalı fosil yakıtlı arabalar gibi düşünelim. Onlar da 120-140'tan sonra ikinci barelerini açıp fazla benzin yakarlar. Elektrikli otomobiller de öyle ama Ioniq 6, 5 ve şimdi 7 gelecek. Bunlara baktığımızda gerçekten en az ekonomik kullanan otomobil olarak şu anda lider durumda.
hı. Şu anda araba altımızda diyebiliriz. Gökhan getirdi arabayı. Şu anda kendisinde. Bugün onunla bir çekim yapacağız ve biraz tanıyacağız Hyundai'yi. Hyundai diyorum çünkü Almanlar Hyundai diyor. Aslında burada da Hyundai diyoruz. Hyundai demek ki onların dilinde Hyundai olabilir.
Öyle tanınmış herhalde.
Bir Bir şey söyleyeyim yazmışlar. BMW iX 610 kilometre testte en uzun yol alabiliyormuş. Şu an o doğru mu o BMW?
Yani tabii optima.
O optimum.
Tabii şimdi fabrika verileriyle sizin kullanımınızın arasında da biliyorsun daha önceki bölümlerimizde de yani o testte tabii ne yapıldı?
Test yapmışlar. Test artık bilmiyorum teste. Ama şeyin testine göre işte o derginin testine göre artık bilemiyorum. Şimdi mesela e-araçta ekonomik yani idareli tüketiyorsa daha büyük batarya, daha pardon daha küçük batarya yeterli. Böylece araç hafifler ve tabii ki demin de dediğimiz gibi fiyatlar da daha ucuz, daha aşağıya çekiliyor.
Aşağı çekilir.
O açıdan o da çok önemli.
Bunların hepsinin planları yapılıyor.
Onun o yüzden planları yapılıyor. Ama tabii gittikçe her gün yeni yeni şeyler çıkıyor.
Tabii tabii. Hala yani biz daha önceki bölümlerde de bahsettik.
Hep bir
Şu anda biz kullandığımız bu bataryaları en ekonomik nasıl kullanabiliriz? Ne kadar koruyabiliriz? Ne kadar küçültebiliriz? Ve uzun ömürlü ne kadar kilowatt saat üstüne alabilir? Ve her şeyden önemlisi iki tane nokta çok önemli. Biz benzinli arabalardaki gibi bir pompaya gidip 3-4 dakikada doldurduğumuz full benzini bataryalarda da yapabilecek miyiz? Yapacağız. Çok az bir zaman kaldı. Çünkü istasyon sayısı ne kadar artırsanız da benzinli sayısına kadar ulaşsa da bir bekleme süresi var. O bekleme süresini istemiyor herkes.
bekleme süresi de var. Ha, onu öğrendim ben dün senden. Şimdi bir de AC DC onun farkları var. AC hızlı şarj oluyor.
Tabii. Biri hızlı, biri yavaş.
Bir de biri yavaş. Aynı cep telefonundaki gibi.
Aynen öyle.
Bir de ikincisini menzili.
İkincisini söyleyeyim. İkincisi de menzil. Yani ben doldurdum.
Ha, evet.
Hızlı şarj işte 3 dakikada full yaptım.
Hı hı.
675 kilowattlık. İşte en ekonomik şekilde nasıl harcar ve menzili ne kadar?
Ne kadar?
Bunların üzerinde sürekli çalışma yapılıyor. Şimdi 1000 kilometrelik menzilin varsa 3-4 dakikada da bir depoyu doldurabiliyorsan, biz depo diyelim.
Ha, depo diyelim evet.
Bataryayı doldurduk diyelim.
Doldurduk ha. O zaman mis.
Mis.
O zaman mis. Ama o fiyatı nasıl oluyor fiyatı o zaman?
Onu da dengeleyecekler.
O dengeleyecekler, ona göre dengeleyecekler.
Ona göre yapılacak artık. Teknoloji ilerledikçe
Şarj istasyonu demişken en çok şarj istasyonu olan ülkeler şu an için benim baktığım verilere göre ne kadar doğru yani umarım doğrudur. Birinci Hollanda'ymış, ikinci Almanya, üçüncü Fransa, dördüncü İsveç, beşinci İtalya.
işte yani kuzey ülkeleri bir an önce geçmek istiyor.
Doğru mu şu an kuzey ülkeleri bayağı çok yoğun.
Çünkü onların çıkardığı kanunlar şöyle diyorlar ki biz 2035 yılına kadar şehir içlerine içten yanmalı arabaları sokmayacağız.
Onlar hızlı gidiyor.
Tabii. Onun için de herkesin elektrikli arabalara artık geçmesi gerekiyor.
İşte Türkiye'de arkadan geliyor.
Kanunu çıkartınca
Türkiye'de arkadan geliyor şimdi yavaş yavaş.
çok normal, biraz ekonomiyle de alakalı bu.
Türkiye'de şimdi şu anda benim okuduğum işte sayı ne zaman çıkartıldı bu sayı bilmiyorum ama 11.184 şarj istasyonu varmış. Bu AC ve DC şarj istasyonu toplamında mesela.
Hı hı.
Şimdi Hollanda'nınkini 90 bin demişler. Şimdi Türkiye'de 11 bin. Ama yavaş yavaş demek ki Avrupa böyle ilerlerse Türkiye'de yavaş yavaş artacak.
O arttı. Arttı.
O da artmış o zaman.
Tabii tabii arttı. Tabii tabii. Çünkü şarj istasyonu kuran daha önceki bölümlerde de gene söyledik.
Sayısı şu anda 150'yi aştı ve bakanlıktan onlar onay aldılar. Hepsi onay bekledi şarj istasyonu kurabilmek için.
Evet. Hmm. O bir de onay bekliyorlar.
Yasal çerçevesi var. Bir de artı aralarında da fark var. Yani siz şu anda her gittiğiniz istasyonda kendi aracınıza uygun şarj yapamıyordunuz. Anlaşmalı olduğunuz firmalar var.
Hmm.
O firmaların kullandığı rakamlar da farklı.
O evet biraz işi zorlaştırıyor.
Bunu fixlemeye çalışıyorlar şu anda. Yani her istasyona gittiğimde ben şarj edebilmeliyim. Benim kullandığım o plug-in dediğimiz cihazlar uyumlu olmalı. Artı işte benim kullandığım kart veya firmanın kartı da başka firmada geçer.
O.
ATM'deki gibi düşün. Yani her ATM'den para çekebiliyorsun ya, belli bir ücreti var.
Hayır evet ama evet. Ha, anladım.
Komisyonu ödedikten sonra orada da şarj edebilmelisin.
O da şarjımız. İşte ben o yüzden dedim ya demin o ADAC'nin e-şarj olduğu zaman mesela orada mesela aylık ödemeden işte rahat rahat her yerde orada şey yapabiliyorsun, şarj edebiliyorsun.
Bunların hepsi. Evet.
Yani işte anlaşmalı kurumlar oluyor.
Tabii tabii.
Bir tane bir sorum olacak. Şimdi diyorlar ki İstanbul dışında esas Ankara, İzmir, Antalya önde gidiyormuş. Bu doğru mu?
Doğru, çünkü oradaki otobanlara bakmak lazım. Otobanlardaki oksijenlere istasyonlar çok hızlı bir şekilde kuruldu.
Hmm.
Sebebi şu, hem elektrik altyapısı çok uygun hem de alan var. Yani araçları yan yana koyup da istasyonlarda rahat rahat şarj edebiliyorsunuz.
Hmm.
Artı tabii bu güneye doğru özellikle tatil zamanında çok büyük bir bayramlarda özellikle akış çok olduğu için bir an önce oralara kuralım.
Evet.
Uzun yola gidecek olanlar rahat rahat istasyonlarda şarjlarını yapsınlar, devam etsinler, yolda kalmasınlar.
Hı hı. Evet. Bir arkadaşım geçen çektiğimiz program sonrası Instagram'dan takip etmiş, sonra izlemiş. Kendisi de elektrikli araç kullanıyor ve çok memnun. Hatta sana da gönderdim, yani sizlere de gönderdim. Çok memnunmuş ve programımızı da beğenmiş. İnşallah daha çok izleyicimiz olur. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. O ben diyor uzun zamandır kullanıyorum elektrikli araç ama şehir içinde kullanıyormuş. Şimdi gelelim elektrikli otomobil kullanmanız için 3 neden. 3 nedene geçelim. 3 neden
Sen kendini sorgula. Ne için kullanırsın?
ben ne için kullanırım?
Şehir içi.
Önce çevreciyim.
Çevrecisin.
Önce çevreyi düşündüğüm için şimdi aklıma o geliyor. Gaz salınımı yok. Yani sürdürülebilir bir dünya açısından güzel bir şey ve zaten karbon salınımını da artık bitirmek istedikleri için bence güzel bir şey. 2035'e kadar öyle bir şey düşünülüyor.
Yani Avrupa ona geçecek.
Bakalım geçecek herhalde.
Geçecekler.
Bir de sessiz ve konforlu rahat bir sürüş. Sessiz derken şimdi ben dün onu biz konuştuk. Sessiz aslında şey anlamda söylüyor. Hani ben dedik ya sessiz, hani tehlikeliydi sessizlik. O anlamda değil. Kendi içinde dışarıdan ses almıyor.
Yani motor sesi ve konforlu, o anlamda konforlu bir sessizlik.
Konforlu. Tabii tabii. Bizim trim sesi dediğimiz işte lastiklerin dönmesine biz yuvarlanma diyoruz.
Hı hı.
Dışarıdan gelen sesler de dahil olmak üzere.
Hı hı.
O sessizlik sana konfor sağlıyor aslında.
Hı hı.
Ama geçen programda da gene biliyorsun altını çizdik. Onu da takip edebilirsiniz. Orada çünkü bunların altını çizdik. Aslında dış etkenlere karşı da sessiz otomobilin çok büyük tehlikeleri var. Onu da oradan izleyebilirler. O tehlikeler neler?
Evet.
Avrupa ne önlem almış? Biz hangi noktadayız? Onu da konuşmuştuk.
Evet, konuşmuştuk. Bir de yüksek performans. Mesela içten yanmalı motora göre daha az parça oluyor.
Tabii.
Bu sefer de böylece gücün bu parçalardan geçerek tekerleklere iletilmesi çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor.
Aynen.
Bu yüzden daha fazla tork ve daha hızlı hızlanması söz konusu.
Tabii enerji kaybı yok. Artı yani sıfırdan yüze hep ölçülür ya.
Enerji kaybı yok, daha hızlı. Ben bize evet.
Durarak gerçi enerjiyi daha fazla harcıyor ama hızlanması, o ivmelenmesi diğer otomobillere göre ben aslında motosikletlere benzetiyorum.
Ama hızlanması
Bunun mesela avantajları var Şebnem. Ne mesela?
avantajları.
Ya kaçmak istiyorsun, bir yere sıkıştın ya da taciz edildin trafikte ve bir şeyi kurtarmaya çalışıyorsun.
Kaçmak istiyorsun, evet. Ha evet. Yanlış bir şey yaptın, kaçmak istiyorsun. <laughs> Ben öyle hatırladım.
Ya da sana yanlış yapan var.
Yanlış ya da bana yanlış, bize yanlış yapan var. Biz öyle düşünelim.
O mesela o kalabalığın, ben kalabalıkta mesela araba kullanmayı sevmem. Onun için de o kalabalığın içinden kurtulmaya çalışırım.
Evet.
Şöyle bir durum var. Bizim bildiğimiz sürüşü herkes bilmiyor. İleri sürüş teknikleri eğitimi alınmadığı için Türkiye'de ehliyeti alan trafiğe çıkıyor. Onun vereceği bir zarar birkaç arabaya da verebilir diyerek ben her zaman bilir bilmedik o kalabalığın içinden kurtuluyorum.
Doğru. Hmm.
Motosiklet gibi düşün. Motosikleti gazlıyorsun, hop kopup gidiyor. Elektrikli arabalar da öyle. Ben de ne yapıyorum? Madem altımda elektrikli otomobil var, bu kalabalığın içinde kullanmaya gerek yok, hop kurtarıyorum kendimi.
Hmm.
En büyük avantajlardan bir tanesi bence bu. Bir diğeri de mesela trafiktesin, yokuştasın, sollayacaksın, zamanlamayı hatalı yaptın.
Hmm.
Yapabilirsin, bu insan hali yani.
Olabilir.
Karşıdan gelen araba tehlikeli geliyor. Sen de artık geçmişsin, yanında kaldı.
Hıza basman lazım. Hemen geçmen lazım.
Yani ikisi arasında çok fark var.
O açıdan da evet, o açıdan da çok faydalı.
İçten yanmalı ile elektriklinin arasında fark var.
Şimdi gelelim Türkiye'de 2003 nereden çıktı? Bir geri gittim ben. <laughs> Back to the Future değil, Back to the ne vardı? Ama ben bir espri yapacaktım, espriyi de yapamadım. Neyse, <laughs> 2023 yılında en çok Türkiye'de satılan araçlar, elektrikli araçlara bakalım.
Elektrikli araçlar.
Şimdi trafiğe kayıtlı olan mesela 14 milyon 967 bin aşkın otomobilin yüzde işte 1.3'ü hibrit ve yüzde 0.3'ü elektrikli araçlardan oluşmuş. Şimdi bu satışlar artıyor gittikçe. Şimdi iki sorum var. TOGG'un payı var mı? TOGG'un var.
Tabii ki var. Var.
Bir de Çin'in faktörü yüksek mi burada? Aynı zamanda.
Türkiye'yi düşünürsek tabii ki yani en büyük paylardan bir tanesi Çin, Norveç'ten sonra ikinci kapıları burası. Türkiye.
Hmm.
Burada fabrikasyon anlamında da çalışmaları var.
Hı hı.
Fabrikada kuracaklar. Ve ikinci pazarı burası. Ve eğer Avrupa'ya da tam anlamıyla açılma planları da Türkiye üzerinden olacak gibi görünüyor.
O yüzden onun da faydalı. Hı hı.
Aldığım haber o.
Hmm. Şimdi en çok 5 Ocak 2000, yani yeni bir veri, 2024 verilerine göre 2003-20 yılında Türkiye'de en çok satılan 10 elektrikli modelleri şimdi sayacağım. Birinci TOGG T10X.
Hı hı.
Sonra ikincisi Tesla Model Y.
Evet.
Sonra Renault Megane E-Tech. Sonrasında MG4, Skywell ET5, Opel Corsa E, Renault Zoe, Opel Mokka E, Dacia Spring ve sonuncusu Mercedes-Benz EQB.
İyi ki o bir mi gitmiş?
EQ, evet. Bunlar evet güzel araçlar ama TOGG demek ki faydasını bayağı gördük. Çünkü ben ilk başta Mayıs verilerine baktım. Orada TOGG yok. TOGG sonradan çıktığı için.
Tabii sonradan çok hızlı bir şekilde tabii siparişleri karşıladılar.
Evet, sonradan çok hızlı bir şekilde satış yaptı, siparişleri karşı ve birinci sıraya geldi. Yani Tesla'yı geçti. Şimdi bakalım Avrupa'da nasıl? Ama bu veriler biraz daha eski. Mayıs 2023 verilerine göre. Orada da Tesla birinci, Tesla Model Y. İkincisi Tesla yine Model 3. Sonra Volkswagen ID3, Volkswagen ID4 takip ediyor. Dacia Spring burada da ön planda. Volvo XC40, Fiat 500e, Peugeot E208, MG4 ve Renault Megane E-Tech Elektrik. Yani birbirine benzer şeyler var.
Normal yani işte hani bizim sen de bahsetmiştik ya, tenis ayakkabısı giyiyorsan tenis oyna.
Var. Evet, aynen.
Koşacaksan koşu ayakkabısı giy.
Evet.
Burada da demek ki Avrupa'da hani bize benzer tercihlere göre, kullanım tercihlerine göre arabayı tercih etmişler.
Evet. Hı hı hı.
Önemli olan bu.
Evet.
Seçim önemli burada.
Seçim önemli.
Nerede kullanıyorsun?
Şimdi ama mesela Çin arabaları burada çok yok fakat dünya geneline bakarsak, Avrupa değil şimdi.
Evet.
Dünya geneline bakarsak BYD, yani Çin otomobili BYD Tesla'yı 2022 yılında geçmiş.
Ama onun tabii en büyük nedeni şu, daha önce de konuştuk ama altını çizmekte fayda var.
Ama 2022 yılında.
Birçok, tabii o daha da geçecekler.
Şimdi nasıl bilmiyoruz tabii. Hmm.
En büyük nedeni dünya batarya üretiminde BYD fabrikası, hatta Caterpillar'ın bile akülerini üreten, yani çok büyük dünya markalarının akülerini üreten bir firma olduğu için ve en dayanıklı, en kullanışlı, en ekonomik ve en güçlü bataryaları üreten fabrika araba üretti, otomobil üretti.
Hmm. Hmm.
Öyle olunca ben bataryaya güvenerek araba alıyorum. Artık kasası, şasesi, kupası, koltuğu, o konforu artık bütün otomobil markaları yapabiliyor. Bütün hani sen de ilk konuya girdiğinde dedin ki en önemli şey akü.
Doğru.
Evet, o bataryayı en iyi üreten ülke ve marka olduğu için onlar öne geçtiler.
Okay. En iyisi. Hmm.
Türkiye'de de şu anda BYD Atto 3 Türkiye'ye giriş yaptı. Seal da girmek üzere.
Hmm.
İkinci yarıda zannediyorum, yanlış olmasın, girecek. En çok satılan otomobil konumunda şu anda.
Bakalım.
SUV muhteşem güzel yalnız söyleyeyim.
SUV'si çok güzel. Ha. Bakalım yani artık elektrikli araçlar çok revaçta artık, demek ki Türkiye'de peşinden gidiyor yani artık.
Atto 3. Evet, sen ne oldu, konulara iyi girdin bu arada.
İyi girdim, iyi çalıştım değil mi? Nasıl çalıştım ama?
Oktay görüyor musun? Yani 30 dakika video çok uzuyor gibi geliyor bana.
Ya evet, artık bitti ama ben bu kadar. Bugünlük bu kadar diyelim. Ne diyorsunuz?
Yani konu bitmedi.
Yeterli herhalde.
Şebnem bitti. <laughs>
Şebnem, <laughs> konu burada daha bitmez tabii ki, bitmez.
Sonra o dersini çalışıp gelecek.
<laughs> Evet.
Ama lütfen abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Diğer programda görüşmek üzere, öyle değil mi?
Görüşeceğiz.
Hadi hoşça kalın.
Bye.